Selam dostlarım, günaydın. Herkese yeniden merhaba. Vlogu ben çoktan başlatmıştım ama bir sizlere de böyle merhaba demek istedim. Dün Ebru'yla çarşının altını üstüne getirdikten sonra, girmediğimiz yer kalmadıktan sonra yurda geldim ve direkt yemeği yedikten sonra zaten uyumuşum. Ondan dolayı başka bir şey çekemedim akşam. Ben de şimdi çekmek istedim birazcık. Dün ilk dersime girdim. Size birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Seçmeli dersi olan Cumhuriyet Devri Türk Edebiyatı dersine girdim. Bugün de bu arada 3 dersim var. Uf, beraber daha hazırlanacağız. <coughs> Kombin falan yapacağız. Aslında aklımda bir kombin var da daha ders saatinde var. O yüzden şu an buraları toplamam lazım. Neyse, hemen özet geçiyorum. Güzel bir ders geçti. Hocamız işte anlattı 1940 sonrası işte şairler, garipçiler, işte hani toplumcu gerçekçiler, hani lisede bahsetmiştiler <coughs> hocalarımız. İşte hani onlardan falan bahsedeceğiz. Haftaya da garip ön sözüne çalışın dedi. Garipçiler bildiğiniz gibi Omo, Oktay Rıfat Horozcuoğlu, Orhan Veli Kanık ve Melih Cevdet Anday ki ben de çok severim bu yazarlarımızı. O yüzden haftaya güzel bir şekilde ders çalışmam lazım. Neyse, zaten vlogun ilerleyen kısımlarında beraber ders çalışacağız. Çünkü ders çalışmadan olmaz. Yurtta çok sıkılıyorum. Hadi tamam, dün dışarı çıktı, her gün dışarı çıkılmaz. Ya işte film izliyoruz ya etrafı topluyoruz. Bir şekilde vakit aslında geçiyor yani dersler en azından oturana kadar o şekilde ilerliyor canlarım. Bu arada size bir şey önereceğim. Şunu gratisten almıştım ya, bir ara size göstermiştim. 2 gündür kullanıyorum ve şuradaki ağrılı sivilceyi aldı. Alın, aldırın. Bir tık pahalı. İçinde az bir ürün var ama yine de gerçekten çok etki ediyor. Bunu da söylemek istedim. Şimdi şu balgam söktürücü ilacımdan <clears throat> içeceğim. Çünkü bu öksürüm gerçekten geçmiyor. Doktora gitmeme gerek yok. Çünkü zaten genelde hep aynı şeyi geçiriyorum. Ben de o yüzden şimdi bunu içeceğim. Sonradan sizinle beraber bulaşıkları yıkayacağız, temizleyeceğiz. Sonra da bakacağız ne yapacağımıza. Birkaç günün bulaşığı nasıl böyle olabilir? İşte kankalarla noodle partisi falan yaparsanız böyle olur. Neyse, şimdi hemen şuraya bir geçiş efekti ekliyorum ve ben buraları tertemiz yapıyorum.
İşte bu kadar. O dağınıklık hemen 5 dakikada toparlanmış oldu. Mükemmel. Biraz cilt bakımı yapalım mı, ne dersiniz? Şu siyah noktaları sözde mükemmel yapıyormuş, alıyormuş siyah noktaları denilen şu bagayı bir bence artık deneyelim. Bakalım gerçekten siyah noktalarımı ortadan kaldırabilecek mi? Çünkü artık bildiğiniz gibi siyah nokta bantları aslında bir işe yaramıyor. Tam tersi gözenekleri açıyormuş. O yüzden neredeyse bir yıldır ben siyah nokta bandı hiç kullanmıyorum. Şunu bir deneyelim, bir şans vermek istiyorum. Şöyle bir ürün, bildiğiniz kil yani. Hamur gibi bir şey. Bir saniye aynamı alıp geliyorum. Aynamı da aldım. Şöyle bir parça alıyorum. <laughs> Ve uygulamaya başlıyorum. Temiz ve kuru cilde diyor. Şu şekilde siyah noktalarımın olduğu yere bu şekilde uygulama yapıyorum. Bakalım işe yarayacak mı? İnşallah işe yarar. <laughs> Sizinle böyle hazırlanmayı falan o kadar çok özlemişim ki anlatamam. Evet, daha çok aktif olmak istiyorum. O yorumu gördüm. Ben de daha çok bir şeyler üretmek istiyorum. Allah Allah. Sürer sürmez çok ilginç. Sanki direkt gözeneklerimi ortaya çıkarıyor ne? Allah Allah. Ama yanıyorum şu anda. Bayağı yakıyor. Neyse, deneyeceğiz bakalım. Birazcık da T bölgemize uygulayalım. Ya da aslında hiç gerek yok, biliyor musunuz? Benim siyah noktalarım zaten bu tarafta. Ama bu kil maskesi olarak geçiyor da ben bunu bütün yüzüme sürsem herhalde yanarım. O yüzden sadece şöyle çok ufak şu alnıma da uygulamak istiyorum. En çok şu yağlanan bölgelere. Bakalım işe yarayacak mı? Size bir şey söyleyeyim mi? Yapısı inanılmaz ilginç bir ürün. Bakın sürdüm. Daha 2 dakika oldu ve direkt kuruyor. Allah Allah. Çeneme de süreceğim. Çok merak ettim. Şu sivilceme denk getirmeden. Şu sivilcenin üstüne de hatta sürebilirim. Elimde de kuruyor. Bu nasıl bir ürün ya? Çok ilginç. Aranızda kullananlar var mı? Lütfen yorum yazın bana. Sürüyorum, elimde kuruyor. Böyle bir şey var mı? Allah Allah. İlginç bir şeymiş. Bir kurusun bakalım, bakacağız sonra. Maske tamamen kurudu. Cildimi bayağı bir gergin hissediyorum. Şimdi hemen şunu yıkayalım ve bakalım etkisi nasıl olmuş. O zaman hemen geliyor. Ben geldim. İlk izlenim olarak şunu söyleyebilirim. Cildim biraz kurudu ama sanki ufak da olsa o siyah noktaların daha belirgini, çünkü benim siyah noktalarım sanki onu almış gibi duruyor.
Yani deneyip kullanacağız bakalım. Bu ilk deneyimdi. Bakalım sonra neler olacak. Şimdi gelin sizlerle beraber hadi okula hazırlanalım. Nasıl bir kombin yapacağım ben de bilmiyorum. Çünkü çoğu kıyafetim yanımda yok. Hepsi evde kaldı. Bavula eşyaları sığdırayım falan derken o toplu ayakkabılarım falan şu an hepsi evde. Kıyafetlerim de evde. Çok fazla bir eşyam yok ama elimdekilerle bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Hadi gelin beraber kombin yapalım. Evet, ilk don dolabına hoş geldiniz canlarım. Şimdi şöyle bordo bluzumuz var. Turuncu bir gömlek var. Şöyle bordo gömleğim var. Bu bluzu hemen giymek istemiyorum. Çünkü aslında bunu böyle hani sunum falan yaparsam belki giyerim ama gerek yok. Okulda da giyebilirim. Yani bu en şık parçalarımdan bir tanesi, öyle söyleyeyim. Benim geçen yılki Anişkom'un gömleğiydi. Yine Anişkom'un gömleğini giyeceğim. Ama bugün ne yapsak acaba? Sanki diyorum ki şu bordoyu alayım. Palazzo pantolonumu da alayım. Sonra takılarımıza bir bakalım. Şöyle. Acaba nasıl bir şey yapsak şimdi? Bordo mat deri çanta alacağım. Altına mecbur şu an Converse var. Sadece Converse giyebilirim. Şöyle ışıltı falan katabilirim. Ya da şöyle altın renkli de takabilirim. Bir kombini bir yapalım. Ondan sonra bir bakalım duruşumuz nasıl olacak. Ama önce şu saçları tabii ki bir kurutan, böyle ıslak ıslak okula gidemem. Uzun uğraşlar sonucu sonuçta sonunda kendime yakışan bir küpe buldum. Halkayı taktım, istediğim gibi durmadı. En son dedim ki bu minnoşları takayım. Zaten bunları çok severek kullanıyorum. Bordoyla da güzel oldular. Bu kombinde bence bir de saat yakışır diye düşündüm. Saatimi de takacağım ve makyajımı yapmak üzere hemen ders masasına geçeceğim. Tabii terliklerimi görmeyin. Şöyle hepsi birbiriyle uyumlu oldu. Renk tonlamaları olarak da aynı oldu. Ve böyle görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi? Hadi gelin makyajımızı yapalım. Buna böyle sanki kahve tonlar güzel olur gibi. Hı? Bakalım. Şimdi beraber hazırlanabiliriz. Işık açımız birazcık kötü olsa da bence idare eder diye düşünüyorum. Öncelikle cildimi hemen nemlendirmek istiyorum. Bunun için gül suyu kullanacağım. Sonra dudaklarımı nemlendireceğim. Daha sonradan çok hafif bir makyaj yapmak istiyorum. Böyle kahve tonlarda aşırı fondöten olmayan ama kapatıcıyla şu ufak kusurları kapattığım bir makyaj yapacağım. Hadi o zaman başlayalım.
Makyajım bu şekilde görünüyor. Gayet güzel oldu. Göz kapaklarımı da şöyle hemen kapatıcıyla sabitledikten sonra şimdi ufak bir makyaj yapacağım. Ne yapalım? Şuradaki bu paleti alıyorum. Şu Revolution'un bu paletini alıyorum. İçinde şöyle cool rengi olan hafif bir sütlü kahverengi var. Fazlasını atıyorum. Ve dış köşelere doğru bu şekilde uyguluyorum ve içe doğru dağıtıyorum. Çok hafif kahve tonlarda bir makyaj yapmayı düşünüyorum. Çok böyle baskın olmayan bir makyaj yapacağım. Dış köşelere kahverengiyi bıraktıktan sonra iç kısma da şurada huf rengi var. Şöyle bir renk, yansımalı bir renk. Tam rengi açıklayamıyorum. Şöyle. Altının daha koyusu gibi düşünün. Bunu parmaklarım yardımıyla göz kapağımın ortasına oturtuyorum. Bu şekilde çok hafif bir ışıltı olacak orada. Şöyle ince küçük bir fırça alıyorum. Ve paletimdeki Burn rengini alıyorum. Şu en koyu kahveyi alıyorum. Bununla şu şekilde kirpik diplerimi oturtturuyorum. Belki ufak bir kuyruk da yapabilirim. Böyle de bırakabilirim ama şimdilik oraya bu şekilde kahve olarak bırakmak istiyorum. Şöyle belki minik bir kuyruk da ekleyebilirim. Evet, böyle bir şeyler yapacağız. Makyajım bitti ve bu şekilde oldu. Çok da oynamayayım dedim. Şöyle kahverengi bir eyeliner aslında çekmiş oldum. Hafif böyle buğulu ve yukarı doğru kalkık bir şekilde. Şimdi göz içlerimi Flormar'ın bu kalemiyle aydınlatacağım. Ve üstüne de teleskopik sürdükten sonra göz makyajım bitmiş olacak. Ama güzel gidiyoruz. Bence güzel oluyor. Allık olarak da Pastel'in bu 42 numaralı allığını kullanacağım şunu. Bakın bakalım nasıl olmuşum. Çok hoşuma gitti ya. Çok güzel oldu bence. Ne düşünüyorsunuz? Şöyle daha iyi görebilirsiniz. Işıl ışıl parlıyor makyajım. Şöyle daha da güneşe şöyle gelebilirsem daha güzel olacak. Bakın bu şekilde duruyor. Benim çok içime sindi. Dudaklarda hafif böyle bir renk bıraktım. Gözler de bu şekilde. Nasıl olmuşum?
Bu kadar süslenmek püslenmek yeter. Artık dersimize bence gidelim. Bugün tam 3 dersim var. Bakalım nasıl bir gün beni bekliyor. Ya çok içime sığdı. Bence çok güzel oldu. Tamam güzel. Maşallah diyelim. Maşallah diyelim. 4'e güzel başladık. Güzel oldu. Ay çok hoşuma gitti. Tam bir 24 yaş kombin değil mi ama? <laughs> Bilmiyorum. Neyse evet bu yaşımda kendimi buldum galiba. Olgunluk güzel bir şey. <laughs> Evet. Şimdi sıra geldi okul çantamızı hazırlayalım. Çanta olarak bugün bunu alıyorum. Şöyle mat deriden bir çantam var. Yanıma tabii ki suyumu alıyorum her zaman. Islak mendil, peçete, küçük bir kalemlik. Derslerde tutabilmek için şöyle bir defter alıyorum. Daha küçük bir defter alacağım ama şimdilik en azından içine sığabiliyor. Kendi içinden çıkan şöyle bir çantam var. Bunun içerisine ıslak mendille peçeteyi katacağım. Daha sonrasında içine bir tane de rujumu katacağım. Bugün sürdüğüm. Acıkırsam çikolatayı hemen yemeyeyim diye. O yüzden kendime şöyle iki tane, bir tane burçak alıyorum. Acıkırsam diye. Daha doğrusu acıkırsam da şu kepekli bisküviden alıyorum. Bir tane bundan alıyorum. Şöyle şeker tatlı bir şey canım isterse diye. Bunlar da yanımda bulunsun. Çünkü bugün 3 ders var. Bunu bugün çok sevdim ama evet bugün bayağı yoğun bir günüm benim. Bakın hepsi içine sığdı. Çok güzel oldu. Son olarak cüzdanım ve kulaklığımı da yanıma aldıktan sonra artık gidebilirim. Ve artık hazırım gördüğünüz gibi. Bugün sizinle beraber hazırlandığımız bir aslında vlog oldu ama umarım bu tarz hazırlanma videolarını seviyorsunuzdur. Bu şekilde oldu. Makyajımız, saçımız, takılarımız ve son olarak da kombinimiz. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yeni videolarımı kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabii ki akşam dersi soğuk olacağı için hemen yanıma bir ceket de alıyorum. Şöyle montumu da yanıma aldım. Bunu da şöyle elimde taşıyabilirim. Bu da bu şekilde oldu. Ne yapıyoruz o zaman? Ben artık derse gidebilirim. Hepinizi çok öpüyorum. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.